Selamünaleyküm Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşim. 23. dersimize başlıyoruz inşallah. Bu dersimizin konusu çeker. Bir diğer ifadeyle gizli elif. Bu gizli elif ya da çeker hangi harfin üzerine geldiyse o harfi bir elif miktarı e sesiyle uzatıyor. Aynı met harfi olan elif gibi. Burada tek farkı met harfi olan elif bariz bir şekilde görünmüyor, gizleniyor. O yüzden buna gizli çeker denmiş. Mesela şurada elifin üzerine gizli çekerimiz gelmiş. Burada bir elif harfi daha varmış gibi, bir met harfi daha varmış gibi uzatıyoruz. Şu şekilde. Amene. Şuraya bakalım. Şurada gizli çekerimiz mimin üzerine gelmiş. Yine burada bir elif harfi var gibi, met harfi var gibi uzatıyoruz bunu. Rahmani. Hangi harfin üzerine geliyorsa gizli çeker, onu bir elif miktarı uzatıyor. Şimdi bu anlattıklarımız ışığında sayfamızı baştan sona okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Amene, Amene, Adem'e, Adem'e, Anese, Anese, Amennâ, Amennâ, Ahiretün, ahiretün, zâlike, zâlike, ilahun, ilahun, âzânihim, âzânihim, lakin, lakin, Rahmani, Rahmani, Harune, Harune, İbrahim'e, İbrahim'e, İsmail'e, İsmail'e, İshak, İshak, Ayatün, Ayatün, Hâzâ, hâzâ, Semâvâtün, semâvâtün, Kur'anun, Kur'anun, Ateyna, Ateyna, Ahiri, Ahiri, Fihi, Fihi, Dinüküm, Dinüküm. Kardeşlerim, şurada nasıl olsa gizli çeker yukarı gelmişti. Elif gibi uzatıyordu E sesiyle. Şu iki sırada ise gizli çekerimiz aşağıya doğru geliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Burada da gizli çekerimizin görevi aynı Y harfi gibi aşağıya doğru uzatmak. Ama burada Y harfini bariz bir şekilde görebiliyoruz. O zaman şöyle diyelim. Yukarı gelirse gizli çekerimiz E sesiyle elifin yaptığı işi yapıyor. Aşağıya doğru bir çeker gelirse yine aynı met harfi olan ya'nın uzattığı gibi i ya da i, i arası bir ses tonuyla uzatıyor. Bir kere daha okuyalım şu iki sırayı. Fihi, fihi, dinüküm, dinüküm, müstakime, müstakime, ellezine, ellezine, kadirun, kadirun, alimun, alimun, tecri, tecri, müttakine, müttakine. Bir kere daha okuyalım baştan sona pekişmesi için. Amene, Adem'e, Anese, Amennâ, âhiretun, zâlike, ilahun, âzânihim, lakin, Rahmani, Harune, İbrahim'e, İsmail'e, İshak, ayatun, hâzâ, semâvâtun, Kur'anun ateyna ahiri fihi dinukum müstakime ellezine kadirun alimun tecri müttakine. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.